Gerçek o, onun derisini yüzmüşler.
Ahmet Kutsi Tecer Kültür Evi olarak geçiyor. Burası. Evet böyle. Atlas baksana, bak burada oturma yerleri var. Bak Erzincan'a özgü, Kemaliye'ye özgü. Bakalım sen buraya otur bakalım, seviyor musun buraları? Yani rahat mı?
Bu nedir? Şey mi? Güney mi?
Rahat mı?
Harman.
Sert mi?
Biz koltuk almıştık ya.
Ha.
Yani koltuğun ilk günü gibi.
Ha.
Sert bayağı.
Ama işte eski Anadolu'da böyle işte bunlar hep. Apçağa Köyü Kayabaşı önünden bir görüntü.
Gerçek değil şimdi.
Hı hı.
Ama bakalım bir daha.
Burada bir harman makinesi.
Nerede antika bak?
Ses oldu.
Şey, tabancalar var bak. Bak eski tabancalar. Gördün mü?
Ses yapmam. Tavuk ses duydum.
Hı hı, orada sesi.
Hayvan bir şey.
Vay, burada silahlar. Egemen'in çok dikkatini çekerdi bunlar. Atlas sen nasıl buldun?
Hangisiymiş?
Evet, ilk Aşıklar Bayramı'nı Ahmet Kutsi Tecer edebiyat öğretmeniyken Sivas'ta organize etmiş. Evet. Evet, bu da müthiş bir hatıra değil mi? Yani orada.
Aşık Suzani. Aşık Süleyman, Aşık Karslı Mehmet. Hikayeci Ağadayı. Boyu kısa değil mi öyle diyorlar acaba?
Burada da yöresel ürünler var.
Benim.
Tamam.
Uçak canım.
Yani kap kacak diye tabir ettiğimiz ürünler.
Aa, şunları ne yapıyorlar biliyor musun? Şu hani desen çiçekli şey var, basıyorlar.
Hmm, boya olsun diye.
Kumaşta tabii desen oluyor.
Tam bastı.
Evet, evet öyle işte. Eskiden böyle desen oluyor yani.
Boya boya oldu anladım.
Şu da güzel, yandaki de güzel.
Yeşil dünyanın en kötüsü şu, şu, şu çiçekli iyi.
Yeşil güzel değil de şu ikisi güzel. Evet.
Hmm.
Şu yeşille şu
Burada da bir oda var. Eski radyo vesaire filan koymuşlar yine. Git bakayım.
ama anne şeydeki olan senin buradaki
O... Ha, ne onun ismi?
Bak, evet. Neydi?
bilmiyorum.
Dedenin getirmiştim ya.
Bilmiyorum.
Daktilo.
Daktilo.
Müzeyyen Ayşe Özçelik gelin pulgusu.
Kimmiş söyle bakalım.
Fatma Çimen, Şabangil'in büyük geliniymiş. Kırmızı olan, daha turuncu gibi olan da Kenangil'in Müzeyyen Ayşe Özçelik gelinin pullusuymuş.
Hı hı. Evet, burada da baksana yöresel şeyler var. Senin sorduğun şuydu bak işte. Bunun gibi bir şeydi.
Onun daha çuval gibi olanı da öyleleri de vardı. Ne yazıyor üstünde? Çarşı
Evet.
gibi bir ailedir muhtemelen.
Yani nüfuzlu biri olabilir.
Çünkü böyle hani desenli bir de ipek kumaş, bak hiç eskimemiş.
İpek mi o?
İpek tabii tabii. Hiç eskimemiş. Elbise ve ceket.
Anne şey sarayında
Çok güzel. Annen görse beğenirdi bunları.
Dolmabahçe Sarayı'nda halıya bile basıyor Dolmabahçe.
Evet. Ayşe Berkay'ın ceketiymiş bu da. Şimdi kim bilir nerede?
Anne.
Evet, müzenin belki de en önemli yerlerinden bir tanesi Ahmet Kutsi Tecer'in e, daktilosu eserlerini yazdığı gözlüğü ve fötr şapkası.
Anne.
Burada kitaplarından birkaç tanesi. Evet, bu da böyle bir şey.
Mektebi ve Darülfünun Felsefe, Felsefe, Felsefe Şubesi mezunu.
Evet. Ahmet Kutsi Tecer'in kökeni Kemaliye ilçesine dayanıyor. Babası Abdurrahman Bey Apçağa köyünden. E, Tecer en çok e, bilinen Orada Bir Köy Var Uzakta adlı şiirini babasının memleketi işte burası Apçağa için yazmış. Babası telgrafçılık öğrenmek amacıyla Tarsus'a gitmiş, çeşitli şehirlerde görev yap aldıktan sonra bin sekiz yüz doksan beşte Beyrut'a bağlı Kudüs Düyun-u Umumiyesi müdürü olarak tayin oluyor.
Babamın ayağı niye böyle?
Cumhuriyet Edebiyatımızın şair ve yazarlarından olan Ahmet Kutsi babasının memuriyeti sebebiyle dört Eylül bin dokuz yüz bir yılında Kudüs'te dünyaya geliyor. Asıl adı Ahmet olup Kutsi ismi doğduğu yer olan Kudüs'ten dolayı veriliyor. Annesi Hatice Hanım Bolu doğumlu, abisi Şerafettin İstiklal Savaşı'nda şehit olmuş bir doktor, Besim Bey ise P T T baş müfettişi.
O şey var mı? Ben şimdi.
Evet.
Evet, evet, aynen onlardan işte.
Tamam, tamam.
Şaban'ın unuttuğu güğümler, içine boş boş götürdüğü güğümler. Evet. Hatta şimdi bunları eve, evden soğuk su koyuyorlardır. Bu metal ya. Saklıyordur. Tarlaya falan gittiklerinde çalışmak için.
Soğuk tutar değil mi?
Tabii. Şaban'ın filmi de vardı diyor. <laughs> Şaban'ın unuttuğu.
Öyle de bir e, krokisi var. Apçağa Köyü, Yakup Ağa Konağı. Gerçekten güzel bir e, kültür evi müzesi teşrif, teş, tefriş etmişler, düzenlemişler.
Evet, televizyon arkasından falan
Evet, e, Eğin bölgesine, Kemaliye bölgesine yakışır bir düzenleme olmuş bir e, bölge evi niteliğinde gerçekten güzel.
Anne ama şey niye çarptı?
Hmm, bu vitraylar da gerçekten güzel, gösterişli.
Şey niye çarptı?
Tabii o zaman Bunu tam oraya.
Eh, gidi bir teyzemiz camdan bakıyor.
Başlayacaktım ya.
Apçağa Köyü şair Ahmet Kutsi Tecer Kültür Evi'ni ziyaret etmiş olduk. Gerçekten görülesi bir köy evi. Ama bir kültür evi niteliğinde güzel.
Hadi.
Şurası.
Evet.
Ay, şu küçük aynaya dokunabilir miyim?
Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Bu kültür binasının arsasını ve yanındaki dutluğu Apçağa'ya bağışlamış bir köyün büyüğü İsmail Hakkı Yalçınkaya. Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de tozmasak da o köy bizim köyümüzdür diye kendi köyüne duyduğu özlemi bu dizelerle dile getirmiş büyük şair Ahmet Kutsi Tecer. Evet, Apçağa'dan herkese iyi günler, mutlu günler, mutlu haftalar diliyorum.
El salla bakalım.